Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece oynayacağız. Eğer canınız çekiyorsa hakkınızı helal edin. Yani içerik çıkarmak için bunu yaptık. Hadi başlayalım. Yağmur, ilk sen ben başlayayım.
Ben.
Sen başla. Yağmur başlıyor. <laughs> Ne? Ne?
<laughs> Daha ısıramadan sıra geçti. Hadi hızlı devam. Bak beni oyuna sokmayın hadi. Normal.
Arkadaşlar gülmekten yiyemiyoruz ki.
<laughs> Ben oyuna girersem şimdi bütün şeyleri bitireceğim, hamburgerleri.
İçemedim ya.
Evet evet. <laughs>
Ya.
Kızım hamburger yesene, kolayla ne işin var?
Ya. Yesene.
Arkadaşlar gülmekten yiyemiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum.
Neden olduğunu bilmiyorum. Çık. Dur. Tutamıyorum, kayıyor.
Ellerini peçeteyle sil. Hadi devam devam devam.
Dur.
Evet.
Of, kafana gelecek. Evet, şimdi videoya ben...
Arkadaşlar atamıyorum ki. Bu arada patates.
Şimdi sırayla yaptık.
Tamam, devam devam hadi. Kim? Sen geç, sen geç Yağmur, sen geç.
Arkadaşlar patates ve soğan arkası da var. Gösteremiyoruz.
Tamam, ben geçiyorum.
Ya baba.
Hayır, nasıl yenilecek? <laughs> Aa, kayıyor ama yağlanmış sanki. Durduramam ben. O abim bitirecek şimdi. Heh, çık. <laughs>
Çık.
Daha ısıramadım bile. Devam devam. Çık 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 çık. Kim atıyor, ben mi? Aa, çok çok yağlanmış. Ya bu nasıl şey yaptınız? Dur şunu peçeteyle silelim, bu durmaz böyle. Çık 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 çık.
<laughs> Oha! Arkadaşlar bu ne?
Baba yeme. Baba.
At artık. Hayır ya. Ya baba ya.
Baba çık.
Ben de mi?
Hamburgerin yarısı gitti. Çık.
Unutmuşum.
Oha baba. Baba hayır.
Oha!
Baba çık.
Devam devam devam. Kimde sıra?
Hı? Onda.
Hadi ya. Ben niye hiç gazoz içmiyorum?
Hayır içemezsin.
Aa, doğru. <laughs>
Sen de.
Ha, içerim şimdi.
Üç.
Arkadaşlar çok değişik bir video. Gülmekten yiyemiyoruz.
Çık.
Ha, daha gazozdan şey çık çık.
Çık.
Baba sen de.
<laughs> Çık. Hayır ya ama <laughs> daha elime alamadım şeyi.
Çık.
<laughs> Yağmur hemen gelme. Isırmam lazım. <laughs> Tutamıyorum ki, nasıl kayıyorum her şeyi.
Sağ elinle yapsana.
Mükemmel.
Ya yiyor hala baba hadi.
Tamam ama yapacak bir şey yok. Çok yağlanmış.
Ya yağlanmış diye.
<laughs> Hayır.
Çek.
Ya çıksana. Böyle arkadaşlar yerlerin ağzına yaptık.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
İman gücüyle attım.
Hadi. Yiyecek ama yedi bile.
Yiyemez, yiyemez. Benim ağzımda daha bitmedi. Aa. <laughs>
Babam sinirlendi.
Atma sakın.
Sana ne? Çek baba.
Arkadaşlar Emin ben atıyorum.
Hı?
Ne? Atış bana gelmiş, o da bekliyorsun. <laughs> Şişe mahvoldu.
Şişenin. Çık.
Ya adamı daha tutamadım bile.
Arkadaşlar acayip yedim. Ha, daha devam edeceğim. Doymadım. Ama bu ne? Ama...
Üç küçük bir hamburger.
Hoppa. Gördün mü?
Hadi baba. Senden tarafım. Abimi tutmuyorum.
Hiç atamazsam abim bitirirse.
<laughs>
<laughs> Benden sonra Yağmur mu geçseydi acaba?
O zaten hiç acımıyor.
<laughs> Aa çok şey.
Babam şişeyi yıkıyor.
Bak. Atma sakın. Hayır.
Aa.
Ben babamın yemesini istiyorum biraz.
Aa, yok.
Öyle bir şey yok ya. Ben de yiyeceğim.
<laughs> Ne yapayım ya? Çok ya.
Yağlandı şu an durmaz.
Şiştim arkadaşlar.
Yık.
Oo.
Ya bunu hak etmiştim.
Güzel. Ah. Çok iyiyim.
Bu sefer gazoz içeceğim atabilirsin. <laughs> Evet. Bu bize de yağlı bırakıyorum anca biz atmayalım diye. <laughs>
Ne yapalım?
Yıkadın baba, yıkadın.
Hadi oğlum.
Mutlu.
Şöyle al.
Bana ne?
<laughs> Gazoz içeceğim, atma sakın.
Ne? Ha?
<laughs> Hayır. Ya.
Mamma mia.
Baba hadi.
Ne diyorum ben arkadaşlar?
Çık bakalım mamayı. Hem baba diyorsun hem benim elime almama fırsat vermiyorsun. Bu zaten hep bir kere de atıyor. Beni engelleyen sensin.
Ama böyle.
<laughs> Çık çık çık, attım attım attım. Ya hep aynısını yapıyor, ağzımdan çıkardım ha. Niye bakalım şimdi? <laughs> Devam et.
Ben senden tiksinmem.
Adamın da ağzı dolu ki sıra gelince bir daha dolduracak.
Anlamıyor.
Çık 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 çık. Ya. Evet. Bu paramparça olmuş artık. Allah'tan bir yudum ısırdım da acele ettim.
Arkadaşlar yemiyorum. Mamma mia. Ne yapıyorsun?
Mamma mia. Çık.
Ama hamburger ne yaptınız lan?
<laughs>
Arkadaşlar hamburgere ne yapmışlar bilmiyorum.
Mamma mia çekiyor.
Hamburger.
Dur dur.
Abi hamburger hamburgerlikten çıkmış. Üstünü yemişler, altını yemişler.
Hadi kimde sıra? Kimde sıra oldu ben? <laughs>
Aa, baba sen de. Çevir.
Çık lan.
Tamam, gazoz içeceğim sadece.
Çık.
İçemedim bile daha ya. Ama Yağmur, hem sen beni tutuyorsun hem de bana haksızlık ediyorsun.
Ah olmadı. Arkadaşlar ben doydum ya. Ben yavaş yavaş atıyorum.
Sıralama yanlış oldu herhalde.
Yesinler.
Sen benim önüme geçiyorsun. Bak şimdi.
Burada patates yiyeceğim ben.
Artık içeceğim.
Çık.
Çıktım zaten. Ama tabii bu arada bayağı bir doydum.
Ya baba sen de.
Maksat abin yemesin. Zaten kilosu var. Attım, atma sakın. Biraz patates yiyeyim. Biraz sosa batırayım. <laughs> Bence
Bir şey diyeceğim, çok yağlı.
Nerede?
<laughs> aynı peçete yazıp durma. Bence çok yağlandı.
<laughs> Peçeteyle attım.
Bak bak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Bom. Au.
<laughs> Ama ben başka... Ya ben daha hangisini yiyeceğim içeceğim diye düşünürken Yağmur atıyor hemen.
Düşün şimdi.
Evet tabi arkadaşlar, bu arada ev biraz mahvoldu. Artık hanımdan fırça yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Aa, çık çık, bırak bırak hemen ama almaman lazım ağzına. Kurula kızım, kurula kurula, yağlandı kayıyor, görmüyor musun?
Aga ben çok yedim valla.
Oh, ben de şiştim.
Ama devam edelim, yiyeceğim yani.
Baba sen de ya. Sen yiyebilirsin.
Öyle
Baştan söyleseydiniz ben şaşırdım.
Babam duyuyor.
Biraz patates soslu.
<laughs>
Biraz ısınabilir değil mi?
Çık babacığım çık.
Anca iki tane patates yedirdin.
Ne yapayım?
Baştan söylesene sen de diye ben unuttum.
Arkadaşlar atamıyorum. Acayip yağlandı arkadaşlar. Annem bizim var ya. Yandık. Oo. Hadi çıkın.
Hadi bir kere de atayım. Aa, <laughs> bırak.
Yiyemedim.
Yağmur şimdi bardakları uçuracak. Bak ha, yağlandı. Yağlandı, durmuyor bak. Senin bir tane nasıl böyle tam devirecekken durmuştu ya. O çok komikti.
Çık çık çık.
Çıksana çıksana.
Baba sen de yemedim.
Arkadaşlar atıyorum sizin için hemen. Bu sizin için.
Abi bu adam bir kere de atıyor. Böyle olmaz.
Evet arkadaşlar.
Bu şişe oyunu artık bırakalım.
Tut tut tut.
<laughs> Evet tamam. Onu atamaz zaten.
Baba ye.
Babaya diye bir şey yok. Atamıyorsun ha.
<laughs> Anne, hakem.
Yağlandı yağlandı. Bak tam duracakken kayıyor.
Peçete peçete. Peçete hakem.
Hakem.
Hakem konuşmuyor, çık baba.
Bunu hakem de annemiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamburgerin halini görebiliyorsunuz. <laughs> Hamburger perişan oldu hamburgerler. İptal oldu hamburgerler.
Ama arkadaşlar daha yiyeceğiz, doymadık. Doydum bu arada. Ama <laughs>
Hileci elinle dokundun.
arkadaşlar sizin için bu.
Oo, çık çık çık, bırak bırak bırak, attım ha. Hani hemen. <laughs>
Arkadaşlar.
Ya çık çık çık. Oo, artık sıra komple değişmeye başladı. Neden böyle oldu? Öğrendik herhalde. Çık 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 çık. Ya böyle bir şey yok. Bu seri çok tuhaf oldu. At. Şimdi durmayacak muhtemelen, çok yağlandı. Evet. Artık onu durduramazsınız. Biraz sos patates yiyeyim.
Mükemmel arkadaşlar ya. Ama ben içemiyorum değil mi? Biraz yiyeceğim.
Soğan halkası kalmış. Hayret ya, senden nasıl kaldı?
Ya ben yiyordum onu, bıraktım oraya,
Aa ben o.
Tamam, iki tane var.
saklamıştım.
Birini sen yiyebilirsin. Atana kadar. Bana ne? Ben hepsini yiyebilirim.
Şık ya.
Arkadaşlar ya yerler falan gitti. Şişe gitti. Yandık. Ya çık önümden. Ama la oğlum çok kayıyor arkadaşlar, tutamıyorum elimde.
Tamam.
Ama
Bitirelim mi?
E.
Bence bitirelim.
E. E.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana.
<laughs> Çok az bir şey kaldı. Hamburger çok az kaldı. Yani iki yudumluk.
Baba ya ben.
Bayağı da bir doyduk. O yüzden videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.
İğrenç bir video oldu ama sizi seviyoruz.
E.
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 Sonuç?
Sonuç ne?
Sana.